Dostlar merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber elektrikli forkliftin akü bakımı nasıl yapılır? Bugün onları göstereceğiz. Evet, sizlerle beraber izleyelim.
Kapak mandallı kapak.
Evet, mandalı açıyoruz.
Çektiğiniz zaman tık sesini duyuyorsun. Çekiyorsun abi. Kapağı bu şekilde açıyorsun.
Tamam.
Sonra burada
Birazcık daha sesli abi. Burada bir soketimiz var.
şarj.
Tabii şöyle.
Bu şarj soketi.
Şarj soketi.
Elektrikli olduğu için
Şöyle yakından çekelim.
bu mandala basarak kendimize doğru çekiyoruz. Şarj soketini yerinden çıkarıyoruz.
Çok güzel. Birazcık daha sesli abi. Şurada bir mandalımız daha var.
Bu bizim forkliftin aküsü. Aküyü yerinden çıkarabilmek için buradaki mandal akünün geri tepmemesi için konulmuş. Bu mandalı yukarı doğru kaldırıyoruz. Akü şu anda bağımsız bir halde.
Çok güzel. Çok güzel.
Transparenti içeri sokarken yani aküyü alacağız, transparet alacağız. Normalde bunun kendi bir aleti var. Yani o aparatla almamız lazım ama o biraz uğraştırıyor. Biz daha çok bunun için biraz daha rahat olacağını düşündüğümüz için bu şekilde transparet iş çözüyor. Akünün yerinden kalktığını görünce
Yani şu alt noktadan teması kesmemiz gerekiyor.
tabii.
Şuradan teması kesmemiz gerekiyor.
Aynen öyle. Biraz indireceğim.
Teması kestikten sonra.
Biraz daha geriden alacağım. Aküyü tam alabilmek için. Bu şekilde aküyü yerinden çıkarmış olduk.
Evet. Şimdi aküyü.
Akümüz bu.
Evet.
Bezi ne yaptık? Bez burada.
Şu yan tarafa koymuştum abi. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken noktalar nedir abi?
Şimdi burada bizim dikkat etmemiz gereken aslında bu
Tam olarak ne işlem yapacağız yani?
biz bunları kapaklarını açacağız, akülerini kontrol edeceğiz. Yani yapmamız gereken işlem bu. Akünün içindeki sular ne kadar gitmiş? Yaklaşık biz buna 40 gündür bakmıyoruz. 40 günde ne gitti ne kaldı bilmiyoruz.
Evet.
24 tane akü mevcut bunda. Her akü 2 litre su alıyor.
Yani bakın şöyle ayrı ayrı 6 tane. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 burada, 6 burada, 6 burada, 6 burada. 6, 12, toplamda 24 tane akümüz var. Peki ustam bir şey daha soracağım. Bu akülerde ne kadar da bir bakım yapılmasını önerirsin? Ayda bir bu iş için uygun mudur?
Yani akü suları dolmasa bile ayda bir akü yerinden çıkarılarak temizlenmesi gerekiyor.
Kontrolü.
Akü suları yani yeni forkliftlerde %100 performansla çalışan forkliftlerde yani çok böyle ayda bir kere ya da 2 ayda bir kere bakılması gerekmiyor. 3 ay 4 ay buluyor. Ama bizim şu anda kullanmış olduğumuz forklift biraz bakımsız kalmış, bakılmamış.
Evet.
Sıfır performansla da çalışmıyor. Yaklaşık %70-75 performans gösteriyor. Onun için biz bunu her 2 ayda bir, 45 günde bir sularını kontrol ediyoruz.
Evet. Yani ama bu iş için ayda bir bence kontrol edilmesi daha cazip olur.
Daha cazip tabii yani. Hatta bunu Semih beraber daha önce bakmıştık. Sular neredeyse kapak hizasına getirmiştik.
Evet. Şöyle bakalım.
Şu an görüyorsunuz sular gözükmüyor yine.
Şöyle ışığı açalım. Bakın. Su gözükmüyor. Gözlerde su gözükmüyor. Yani bu eksildiğini gösteriyor arkadaşlar.
Tabii. Zaten bu eksildiğinde forkliftin böyle randımanlı gitmediğini anlarsınız. Yani sürekli kullanıyorsanız forklift yavaş gider. Yavaş hareket eder. İstediğiniz hıza gelmez.
Evet. Tüm kapakları bu şekilde açtık.
Hızlanmaz. Performans düşer yani. Akü sularımız saf su olacak.
Evet. Peki ustam, bu soketi yanlış takma gibi bir ihtimalimiz var mı?
Yok. Onu yanlış takarsanız yerine oturmaz o zaten.
Yok. Tek yönde. Anladım. Tek yönde yani.
Tek yönlü aynen.
Tamam, süper.
Akü sularımız bu.
Şu şekilde akü ve radyatörlerde kullanılan markayı göstermeyelim yine. Saf sudur. Bunun haricinde su kullanmanızı önermiyoruz.
Bunun aslında
Bazı arkadaşlar suyu kaynatıp bu şekilde kullanalım, bir problem olmaz diyorlar. Ya da farklı kişilerden almış olduğumuz bilgiler, hazır damacana suyu kullanın bir şey olmaz deniyor ama bu iş için bence akü suyu olması gerekiyor yani. Olması gereken neyse o olması gerekiyor. Zaten çok da pahalı ya da çok maliyetli bir su değildir.
olması gereken seviye bu normalde.
Evet, seviyeyi gösterelim.
Olması gereken bu.
Bakın.
Su yukarıdan görünecek bakıldığında.
Sarı hizaya baktığımız zaman bakın bu boş, bu dolu. Olması gereken hiza budur. Ağzına kadar kesinlikle doldurmuyoruz dostlar.
Köşelerdekini dolduruyorum. Aslında bu taraftakiler akü kutup başlarının tuttuğu aküler. Onların sürekli dolu olması her zaman bir tık avantajdır.
Evet. Evet, yeni suyumuz geldi.
Ondan sonra aslında bize bir tane huni lazım.
Evet.
Bu konuya Semih senin bir el atman lazım.
Sana acil bir şekilde huni çözeceğim abi.
İnşallah.
En acilinden huni çözeceğim. Çünkü ekstra su sarfiyatımız oluyor, dökülüyor.
Dökülüyor. Aynen.
Yazık günah. Ekstra bir sarfiyatımız olmasın.
Dökerken ister istemez biraz israf oluyor. İsraf olmasının önüne geçmek gerekiyor.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 tane 5 litre kullandık. Bunu 5'e böldüğün zaman aşağı yukarı 40 mililitrede su kaybımızı ortaya çıkarabiliriz.
Evet. Ama tabii bu birazcık da kullanıma bağlı.
Tabii ki.
Ne kadar yoğun, ne kadar sık kullandığımıza bağlı.
Tabii ki. Aynen öyle. Ve bu su muhtemelen yetmeyecek. Onun için
Biz birazcık yetecek gibi paylaştıralım abi. Hemen su siparişi verelim.
öyle yapacağız.
Peki Savaş abi, bu tüm forkliftlerde aşağı yukarı bu şekilde aynı durum değil mi? Çok değişen bir şey yok.
Elektrikli olanlar için aynı.
Yani tüm elektrikli forkliftlerde bu şekilde bakım yapılması gerekiyor.
Öyle. Aynen öyle.
Akülerin kontrol edilmesi gerekiyor. Peki bir şey daha soracaktım ustam. Bu forkliftlerin aküsüne bakım yapılmazsa, yani suyu tamamlanmazsa bize ne gibi bir zararlar olur? Biraz bunlardan bahsedebilir misin bize?
Yani eğer bu aküler dediğim gibi tam doldurulmazsa ya da boşalırsa zamanla ne olacak? Hareket halindeyken forklift kendi kendine durmaya başlayacak. Çalışmayacak ya da hidrolikleri kaldırırken, yani bıçağı kaldırırken bıçak kalkmayacak, inmeyecek.
Evet.
Ama %90, yani %99 aküde su olmadığı için akü bittiği için forklift duracak.
Gözleri de aynı zamanda yanacak tabii.
Tabii. Yani forklift çalışmayacak. Giderken stop edecek. Hareket halindeyken kendi kendine stop edecek.
Evet. Ve gözler yanmaya başlayacak.
Tabii ki akü yanacak.
Evet.
Sonra siz bunu tekrar bakım için götüreceksiniz. Yani muhtemelen de buna yeniden bakım yaptırmak zorunda kalacaksınız. O da ek kurtarmaz büyük.
Tabii bakımda kurtarırsa o da.
Zaten onun için bundan sonra aynı performansı alamayacaksınız.
Evet.
Evet, bakımcılar bunu yapıyor ama aynı performansı vermiyor. İşte %100'lük performans %70'lere düşüyor. Sonra sürekli bakım gerektiriyor.
Evet.
Sürekli bakmanız gerekiyor. Oysa zamanda bakarsanız bunların hiçbirine gerek kalmayacak. Forklift %100 performansla çalışmaya devam edecek.
Evet.
Kapatırken bunu tık sesini duyacağız. Şöyle çıtlayacak yani. Tık. Bunu kapattınız. Tık sesini duyacaksınız.
Sesini duyacağız.
Evet.
Bu akünün yenisi 130 bin lira gibi bir maliyet dostlar. 130 bin lira gibi bir rakam istendi bu aküden. Sıfır aküden. Eskisine 15 bin TL gibi ücret yazdılar. Yani 100 eski akü verirsek 110 bin TL gibi rakamlar fiyat verildi. Ama biz bakımı yaptığımız için sorun yaşamıyoruz. Ama bir ara bakıma ihtiyacı oldu akünün. O yüzden çok yüksek rakamlara çıkıyor. Kesinlikle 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 akünün sularını kesinlikle kontrol ediyoruz. Etmezsek çok ağır bir faturayla karşı karşıya kalabiliriz. Şu anki güncel mevcut rakamlardan bahsediyorum. İlerleyen zamanlarda tabii fiyatlar değişir ya da düşer çıkar. Onu bilemeyiz ama şu anki mevcut günümüz tarihinde Ekim ayındayız 2023. Şu an bu şekilde.
Evet, bakımımız bu kadar. Bizim bunu tekrar ıslak olan yerleri bir bezle geçelim. Hem temizleyelim hem kurutmuş olalım. Aküyü yerine koyarken de
Dikkatli bir şekilde sağa sola çarptırmadan şöyle.
çarpmadan akü her iki tarafa da eşit şekilde yayılacak şekilde tekrar yerine koyuyoruz. Yani çıkarken yapmış olduğumuz işlemin tam tersini yapacağız.
Evet. Şöyle şu taraftan da gösterelim. Şöyle her iki taraftan da sıfır bir şekilde gidiyor.
Gitmiyor.
Evet, birazcık indireceğiz.
Biraz zorlanacağım. Giderken biraz ağır kendisi.
Şöyle kablolarımız sıkışmasın.
Bu şekilde bırakacağım.
Evet, biraz bırakacağız.
Transparan arkaya değdiği için tekrar kaldırıp yuvaya oturtacağız.
Transpaleti biraz geri çekip.
Tık sesi duyduğumuz zaman transparenti bırakıyoruz.
Evet.
Forklift yerine oturmuş oluyor. Buradaki mandalı tekrar akünün çıkmaması için yerine oturtuyoruz. Şarj soketini fazla olan kabloyu akünün iç kısmına doğru üstten aktarabiliriz. Şu şekilde. Geri kalan kısmı Bunun zaten bu pim gibi, pim delikleri gibi içte kalacak şekilde düz tarafı bize bakacak şekilde, dışarı bakacak şekilde.
Zaten ters takma gibi olanağımız yok burada.
Yok. Yani bunu bu şekilde çıkarıp takamazsınız zaten.
Evet.
Yani bu mümkün değil.
Otomatikman oturmuyor.
Evet. Yuvaya oturmaz zaten. Bu şekilde işlemimiz bu kadar.
Kablolarımızı düzenliyoruz sıkışmasın diye.
Aynen. Bu şekilde kapağımızı hiçbir şey yapmadan iteklediğiniz zaman otomatikman zaten kendisi oturmuş olacak.
Şu an zaten kapanmış durumda. Bakın çekiyorum. Gelmiyor. Sadece bunu açarsam görmüş olduğunuz gibi açılıyor. Tekrar bastırdığımız zaman kapanıyor. Dostlar, bakımımız bu şekilde. Still RX20-16 modelimiz bu. Şu şekilde göstereyim sizlere. Bakımımız bu şekilde yapılmış bulunmakta. Mutlaka bakımları kontrol edin. Ayda bir mutlaka mutlaka kontrolünü yapın. Bizi izlemiş olduğunuz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı mümkün olduğunca beğenmeyi, aynı zamanda yorum yapmayı unutmayınız. Teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın.
Bakım yaptık ya.